1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti 22.104 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Milyonların merakla beklediği asgari ücret net 22.104 lira olarak açıklandı. Açıklanan rakama Türk İş İl Temsilcisi Osman Korkmaz sert tepki gösterdi.
Ben yetkililerimizden bir an önce bu yanlışın düzeltilmesini talep ediyoruz.
Rakamın beklentinin altında olduğunu ve yetersiz kaldığını söyleyen il temsilcisi Korkmaz, enflasyon %45 iken asgari ücrete %30 zam yapılması hiç adil değil. Tasarrufu işçinin değil iktidarın yapması gerekiyordu dedi.
Gerçekten beklentimizin çok altında kaldı. Bu yıl 2024 yılındaki enflasyon şu anda %46 olarak gözüküyor. Biz yeniden değerlendirme oranı 1 Ocak'tan itibaren geçerli olacak. Bunu emlak vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, çevre vergisi, damga vergisi 43,93 oranında artacak. Ama asgari ücretlimize %30 vermesi, böyle bir rakamın günü önümüze gelmesi bizleri gerçekten çok üzdü. Şu anda başlangıç ücreti olarak tabir ettiğimiz asgari ücret en mağdur olan kesimdir. TÜİK gerçek rakamları yansıtmıyor. TÜİK'in şu andaki bile yansıttığı gerçek olmayan rakamlara göre bu yılki enflasyon ortalama %46 olacak. Temmuz ayında asgari ücrete zam gelmediği için bizim beklentimiz kesinlikle %45'in altında olmayacağı düşüncesi. Ama biz bırakın refah payını %45'i bile göremedik. Yani buradan özellikle Ekonomi Bakanımıza, Çalışma Bakanımıza ve Cumhurbaşkanımıza yani bu yanlıştan bir an önce dönülmesini istiyoruz. Asgari ücret başlangıç ücretidir dedim. Şu anda 7 milyon emekçinin çalıştığı başlangıç ücretinin bu seviyede kalması, yaşam standartlarının daha da düşmesine, sosyal çürümenin, adli vakaların, hacize düşenlerin, psikolojik tedavi gören insanların artmasına sebebiyet verecektir. Yani önce sefalet ücreti, açlık ücretiydi. Şu anda bence ölüm ücreti. Yani dinimiz bile 12 ayda bir ay oruç tutuyor vücut sağlığımız için. Ama şu andaki iktidar maalesef Ekonomi Bakanımız başta olmak üzere asgari ücretliye 12 ayın 10 ayını artık oruç tutun demek yerine geliyor. Gerçekten biz çok üzüldük. Türk İş toplantıya katılmadı. Gerçekten de iyi yaptı. Çünkü bu toplantıda 4 tane asgari ücretlimiz vardı. Geçen haftaki asgari ücretlerin belirlemiş olduğu 29.583 rakamı gerçekten ideal bir rakamdı. Fedakarlık isteniyor. Biraz da fedakarlığı şu anda başta Cumhurbaşkanımız, başta kamu yapması lazım. Asgari ücretlinin tasarruf yapacak zaten hiçbir şey yok. Şu anda açlık sınırı 20.400 lira. Yani 2 ay sonra şu andaki 22.104 lira açlık sınırının altında kalacak. Yani o kadar çok kötü bir durumdayız ki dalga geçer gibi ya artık sizler biz ne verirseniz ona razı olun der gibi Böyle bir ortam ortaya çıkıyor.
İl temsilcisi Korkmaz, yetkililere de çağrıda bulunarak yapılan bu yanlıştan derhal dönülmelidir dedi.
Ben yetkililerimizden bir an önce bu yanlışın düzeltilmesini talep ediyoruz. Türk İş olarak da eğer Türk İş Başkanlar Kurulumuz bir eylem kararı alırsa da biz sizlerin adına, bütün asgari ücretlerin adına yani meydanlarda sizlerin sesini duyurmak için de varımızı yoğumuzu ortaya koyacağız.